Bu gördüğünüz manzaralara alıştık. Bu tamam. Bu gördüğünüz manzaraları engellemek için hükümet şu anda ne yapıyor? Almanya'da güvende değiliz artık. Bu gerçekten çok net. Bunu rakamlar söylüyor, bunu ben söylemiyorum. Ve bugün on yedi Temmuz iki bin yirmi beşten itibaren hükümet Berlin'de toplu taşımada kapsamlı bir bıçak ve silah yasağı yürürlüğe getirdi. Şimdi bununla ilgili endişelerimi, duygularımı dile getirmek istiyorum. Tramvaylarda, otobüslerde, duraklarda artık dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü çoğunlukla Suriyeli, Afganistanlı mülteciler, yine bunu ben söylemiyorum, dinleyelim.
Und da haben wir die Zahlen auf dem Tisch. Und deswegen wiederhole ich das, auch wenn das vielen nicht gefallen wird. Es sind vor allem Männer, sie sind jung, sie sind oft in Gruppen und sie kommen oft aus den Asylhauptherkunftsländern, liegen die Maßnahmen auf dem Tisch. Und da muss Politik ran, auch wenn es ungern gesehen ist, weil es nicht politisch korrekt ist, ist aber die Realität.
Duyduğunuz gibi resmi istatistikler bunlar. İnsanları bıçaklıyorlar. Berlin'de günde dokuz bıçaklı saldırı oluyor. Şimdi düşünelim, halk zaten tedirgin. Toplum zaten artık bir korkuyla belirli yerlere gidiyor. Festivallere, Noel pazarlarına, tramvaylara biniyor vesaire vesaire. Şimdi ben bir anneyim, çocuklarımla havalar güzel, ortalık yaz. Sepetimi hazırladım, havuza gideceğim. Elmam var yanımda ve elmamı soymak için, çocuklarıma dilmek için bıçak koyacağım sepetime ama artık yasak. Yani hem toplum bir taraftan zaten endişeli yaşıyor, korkuyla yaşıyor, belirli yerlere gitmiyor ve artık başka alanlarda da ben buranın vatandaşı olarak, burada yaşayan halk olarak kendimi kısıtlıyorum. Şimdi bu bıçak yasakları kesinlikle hiçbir şekilde bıçaklamaları, öldürmeleri, cinayetleri azaltmayacak. Sadece polislere daha çok yetki veriyor. Polisler artık herhangi bir sebep olmadan insanların üzerinde bıçak ya da buraya yazıyorum listeyi yasak olanları, benzeri şeyler taşıyor mu, taşımıyor mu sebepsiz kontrol edebilecek. Yani polisin yetkileri genişliyor, bu iyi. Öteki yandan bu suçları azaltmayacak. Çözüm bu değil. Madem bu suçları işleyenlerin birçoğu istatistiklere göre Afganistan veya Suriye'den geliyorsa o zaman ilk suç işlediklerinde hemen ülkelerine gönderilmeli. Abschiebung. Mesela bununla başlayabilirler. Bu arada sadece Berlin için şimdi bu tramvaylarda, otobüste, otobüs duraklarındaki yasak geçerli. Çünkü Almanya genelinde her eyalet kendi başına karar veriyor. Yani sadece Berlin'de bir nevi önlem almak istediler. Bu önlem yine buraya bırakıyorum. Lütfen iyi dinleyin.
Es wird die Gewaltkriminalität in Gänze sicherlich nicht eindämmen.
Kendimizi korumak zorundayız. Nasıl koruyabiliriz? Biz burada bu insanların vergilerimizle günlük ihtiyaçlarını karşılayan insanlar kendimizi kısıtlayarak. Bakalım hükümet ne yapacak? Başka hangi yasaklar getirilecek? Göreceğiz.